Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bireysel temel ihtiyaç destek kredisinde değerlendirme süreci hala devam ediyor. Ama onay ve red mesajları da geliyor az da olsa. E, red mesajları soran arkadaşlarımız var. Red mesajları geliyor arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim. Hep olumlu mesaj gelmiyor. Red mesajlarını pek göstermek istemiyorum. Çünkü sevmiyorum ondan dolayı. Olumlu mesajlar da geliyor arkadaşlar. Red mesajlarını sevmediğim için göstermiyorum. Bunun bilgisini de vereyim yani. Hoşuma gitmiyor red mesajı göstermek krediye. Şimdi arkadaşlar e, ihtiyaç destek kredisinde e, bir e, kamu denetçi kurumu bir karar almıştı. Bunu e, ya, e, şikayette bulunan e, başvuranlara tebligat eve posta şeklinde yollamıştı. Bunun üzerine herkes e, dilekçe ile alakalı sorular sormaya başladı. E, dilekçe nasıl yazılır? Nasıl yazmamız gerekiyor? Ne yapabiliriz? Bununla alakalı sorular sormaya başladık. Arkadaşlar e, dilekçe yazılabilir. Ama yani dilekçe yazılması e, kredinin kesinlikle tekrardan değerlendirmeye gireceği veyahut da değerlendirmede olan kredinin onaylanacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. İlk baştan bunu bir bilmenizi istiyorum. Yani dilekçe yazdık diye kesinlikle kredimiz onaylanmayacak veyahut da tekrar red edilen kredi tekrardan değerlendirmeye girmeyecek. Ama e, hak olaraktan e, buradaki hak olaraktan biz yani e, başvuranlar şu anda e, seksen günden beri bekleyenler hakkı olaraktan otuz günlük süre tanındı bankalara. E, bankalar tabii ki buna e, bir cevap verecekler. Ne zaman verirler bu belli değil. Tabii ki sürecin hızlanması, size bir cevap verilmesi için bankaya e, herhangi bir şekilde iletişimde bulunaraktan e, bulunduğunuz durumu iletebilmeniz için bir yazı göndermeniz sizin sürecinizi hızlandırır mı? Hızlandırabilir arkadaşlar. İlla ki buna bir cevap verilecektir. Kendi fikrim olaraktan şunu söyleyeyim. Zaten Kamu Denetçi Kurumu şu anda bankalara bu yazıları gönderdi. Gönderdiğinden sonra zaten bankalar e, tabii ki ne kadar ret verdiği insanı biliyor. Ne kadar olumlu verdiği insanı biliyor. E, ne kadar değerlendirmede bekleyen kişi sayısını biliyor. Ona göre kendileri bir e, toplanıp bir karar vereceklerdir. Ya, tabii ki bizim e, dilekçe yazıp da bir şeyler göndermemiz e, hızlandırır mı? Hızlandırabilir. Yani hızlandırmayabilir, hızlandırabilir yani. Tabii ki bu yazdığımız dilekçe e, ne kadar bize olumlu dönüş sağlar, ne kadar işlerimizi hızlandırır, bu tamamen banka kaynaklı arkadaşlar. Bunu tam net bilemiyoruz. E, ben size e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dilekçe Şurada göstereyim. Şu şekilde bir dilekçe arkadaşlar. Şuradaki e, bazı yerleri değiştirerekten banka genel müdürlüklerine yazıp adınızı soyadınızı imzalayıp e, bilgilerinizi imzalayıp bunu e, gönderebilirsiniz. Bunu e, soran arkadaşlarımız bayağı oldu. Onlarla alakalı e, bir e, yani bu bankalarla alakalı, bankalara gönderilecek e, yazıyla alakalı bir oluşum yapıyorum arkadaşlar. Bunu da e, videonun altına yorum yapan isteyen arkadaşlarımız varsa bunlara gönderirim. E, Instagram adresim belli arkadaşlar. Oraya yazarsınız. Oradan size ben bu e, dilekçenin, yani bu yazının nasıl olduğunu gönderirim. Siz de e, hangi bankaya sonları doldurursunuz. E, adınızı, soyadınızı, tarihi, kendi adresinizi yazaraktan e, dilekçeyi, yazıyı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bu çok yani büyütülecek bir olay değil yani. Çok yazan arkadaşımız oldu. Dilekçe örneği nasıl yapabiliriz, nasıl yazabiliriz? Sadece şu ekranda gördüğümüz, şu sağ taraftaki gördüğümüz karar yazan kısmı ekleyeceğiz. Üstündeki kırk ikinci maddeyi ekleyeceğiz. Altındaki e, şuradaki bankanın bankaya e, karar üzerine te tesis edecek işlemin otuz gün olduğunu bunu belirteceğiz. Buraya yazacağız. Başka da e, bir şey yani eklememize yani gerek yok. Yani çok afaki bir e, konu değil yani bu dilekçe arkadaşlar. Yani çok böyle aha yazılması zordur gibi bir olay değil. Ben kendi görüşümü söylüyorum. Kendi fikrim bu yönde yani. Kısa bir araştırmayla herkes yapabilir. Tabii ki ben bunu e, paylaşacağım arkadaşlar sizinle. E, Instagram'dan isteyenler e, yazabilirler arkadaşlar. Instagram hesabımda aşağıda koyacağım. Oradan yazanlara e, bu dilekçeyi gönderirim arkadaşlar. Siz de gerekli olan yerlere kendiniz dolduraraktan istediğiniz banka hangisi ona yollayabilirsiniz. Ama bunun yollanması kesin yani bir sonuç getirmiyor arkadaşlar. Yani tamam bu kararlar çıktı. Kararlar var. Ama kesin bir sonuç yani yüzde yüz kredimiz reddedildi ama tekrar değerlendirmeye girecek diye bir yüzde yüzlük bir durum yok. Veyahut da değerlendirme olan bir kredinin tekrardan onaylanacakmış. Yani şu anda değerlendirmede bekleyen arkadaşlar için söylüyorum. Bu e, ka- kanunlar yani altmış üç altı bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı kanunun yirmi yedinci maddelerinin ikinci fıkrası uyarınca buna göre verilen süre zarfı içerisinde otuz günde değerlendirmede olan onaylar gelir mi? Gelebilir, gelmeyebilir. Banka başka bir şeye bulur, yırtabilir. Yani bu, bu bankalarda bizim bankalarımız yani bunlarla biz tamam arkadaşlar bize e, şöyle söyleyeyim, Uzun zamandan beri bekletiliyoruz. Yani seksen gün oldu. Tamam, katılıyorum da ama bir de e, onların da bazı noktalarda haklı oldukları yerler de var. Yani bazı noktalarda. Ama yüzde doksan dokuz biz haklıyız. yüzde yüz biz haklıyız. Ama onların da yüzde beşlik haklı oldukları yerler var. Nedir bunlar? Ee, bütçenin az olması. Kendi fikirlerimi söylüyorum arkadaşlar. Bütçenin az olması. Yeterli derecede finansmanın olmaması. Arkasından bu yeni e, destek paketi evdir, arabadır, tatildir. Bunların yine aynı bankalara yüklenmesi. Bunlar bu kredi, temel ihtiyaç destek kredisinde bankalara çok eksi bir e, avantaj sağladı. Çok eksiye gittiler. Yani zaten temel ihtiyaç destek kredisinden boğuşurken bir de o onlar devreye girdi. Konuttur, evdir. Bunların meblağları da yüksek yani. Bu on bin liralık, yedi bin beş yüz liralık, beş binlik krediye nazaran çok yüksek. Ama bir gerçek var ki onay verilenler var. Red gelenler de var. İnşallah şuradaki verilen karara göre değerlendirmede bekleyen kardeşlerimiz veyahut da red gelmiş kardeşlerimiz buna nazaran bankalarına başvuru yaptıkları zaman yazılı şekilde inşallah bankalar bunlara olumlu dönüş yaparaktan kredileri yeniden değerlendirmeye alırlar. Veyahut değerlendirmede olanlara onay verirler. Tabii ki buna e, nazaran e, bir herhangi bir şekilde e, bazı arkadaşlar videoya yazmış. E, sadece bunu göndermek yeterli mi? Tabii ki e, zaten bankalar bunu biliyor. Yani bu, bu Kamu Denetçi Kurumu'nun gönderdiği tebligatı bankalar da biliyor. Bankalar şu anda e, ne yapacağına karar verecek. Yani biz şu anda yüz bin kişi dilekçe yollasak da yollamasak da bankanın vereceği karar geçerli olacak arkadaşlar. Banka bunu ne şekilde düşünüyorsa o şekilde uygulamaya koyacak. Yani ben dilekçe yollasam da yollamasam da bankanın dediği olacak. Bunu hatırlatmak istiyorum tekrardan size. Tabii ki banka sizin başvurularınızı kabul etmez. Mahkeme yolu açılabilir. Mahkeme açmak vesaire çok uzun zaman gerektiren bir şey. Tabii ki bankaya kendimizi bildirelim. Birçok arkadaşımız bu konuda yazı yazdı bana. E ben de onlar, onlar için yani kısa bir e, çok e, abartmadan bir e, yazı oluşturuyorum arkadaşlar. Bu yazıyı da Instagram adresine yazabilirsiniz, benim Instagram adresimize. Oradan size gönderirim. Siz de eğer uygun görürseniz bakarsınız, e, yollarsınız. Yani bunu e, çok büyütülecek bir durum değil. Ben kendi fikrim olaraktan söylüyorum.
E, bunu da belirteyim. Bu dilekçeyi de isteyene gönderirim arkadaşlar. E, Instagram'dan yazan dilekçeyi gönderdiğin herkese yollarım. Videonun altında yorumlar kısmına da bırakabilirsiniz arkadaşlar. Oradan adreslerinizi de yazar, yazabilirsiniz veyahut da direkt Instagram'a yazabilirsiniz. Buradan e, dilekçeyi alırsınız. İşine geliyor, işinize geliyorsa, uygun görüyorsunuz, yollarsınız arkadaşlar. İnşallah bunlar e, faydalı olur. Ama yüzde yüz bir geniş geri dönüş sağlamaya da bilir arkadaşlar. Çünkü zaten e, K D K, Kamu Denetçi Kurumu, yani bizim yapacağımız işi onlar kendisi yaptılar. Biz de kişisel olaraktan yapacağız. E, kişisel olarak yapmasak ne olur? Yapmasak da çok bir şey kaybedeceğimizi zannetmiyorum ben arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Kendi fikrim olaraktan söylüyorum. Banka zaten bunun farkında. K D K göndermiş zaten. Banka da bunu biliyor. Bunun bilmenizi de isterim arkadaşlar. Dilekçeydi vesaireydi bu şekilde e, yardım isteyen arkadaşlarımız varsa Instagram'dan yazsınlar. Her türlü şekilde yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. E, bu şekilde diyerekten videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler diliyorum.